Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyurum var. Ben annemin telefonunda YouTube'u bıraktım arkadaşlar artık. Artık annemin telefonunda elveda diyorum. Ve kendime tablet aldığım için o yüzden kendi YouTube kanalımı açtım. Bunu kendi kanalıma atacağım arkadaşlar. Annemin kanalına değil tabii. Anneminkini biliyorsunuzdur. İzleyenler de üzülür belki arkadaşlar. Arkadaşlar, annemin telefonuna elveda diyorum. Ve bakalım, üzüldüm. Çok üzüldüm ben arkadaşlar. Çok üzüldüm. Artık ondan video çekemeyeceğim. Tablet aldık arkadaşlar kendime ama yine de üzüldüm. Annemin YouTube kanalını özleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya 5 abone gelirse, 5 abone gelirse bu videonun annemin telefonundan videolar çekebilirim. Ama bir günde 5 tane video arkadaşlar çekelim. Hoşçakalın. Mutlu.